Değerli arkadaşlarım, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bu toplantımız bir imar uygulama planı ile halkımızı bilinçlendirme toplantısıdır. Sayın Cumhurbaşkanım, sizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Kurtlar, ÖNSEN, Yeşilyurt mahalleleri imar planı ile ilgili olarak harita mühendisi Adil Dingiş, Kurtlar, ÖNSEN ve Yeşilyurt mahallelerindeki arazilerin imar planı işini yapmak üzere 12 Şubat Belediyesi tarafından kendisinin bizatihi görevlendirildiğini söyledi ve bizden imza istediler. Vatandaş da bu imzaları verdi. Buranın dopunun yani dağıtım ortaklık payının %42 olduğunu söylediler ilk defa bu köye geldiklerinde. Bunun üzerine %3'lük Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na hibe, %3'lük 12 Şubat Belediye Başkanlığı'na hibe, %2'lik de mühendislik ücreti olduğunu söylediler. Toplamda 150'ye tekabül ettiğini söylediler ve bu halk da bunu kabul etti. Bunları vermek zorundasınız dediler. Mühendislik ücretini devletin belirlediği tarife üzerinden vermek istediğimizde ise bunu kesinlikle kabul etmediler. Hibe başlığı adı altında bize bunları vermezseniz tüm arsalarınızı hisseli çıkartırız dediler. Noter vekaleti aldıklarında gördük ki ucu açık olan genel vekalet almışlar. Bu vekaletleri de incelediğimizde de %42'nin üzerine %8 almaları gerekirken %15 almışlar. Bu da %57'lere tekabül eden bir meblağa denk gelmiştir. Bunu niye böyle olduğunu söylediğimizde bize siz %50'nizi bilin dediler. Bunlar vatandaşlardan hem ön sözleşme hem de noter vekaletleri almalarına rağmen bunlar vatandaşlarımıza hiçbir güvence vermediler. Vekalet yoluyla aldıkları yerleri işi tamamlamadan henüz sattıklarını gördük. Bunların da belgelerini ibraz ettik. 12 Şubat Belediyesi'ne bir heyet şeklinde gittiğimizde ise Belediye Başkanı Hanifi Mahçiçek Bey bize vatandaşın önüne engel olmayın, noter vekaletlerini versinler, hibelerimizi alalım, şurada 2 yılım kaldı diye nasihatte bulundular. Vatandaşın köşe başı yerlerini ve ana yol kenarlarını kendilerine tahsis ettiler. Vatandaşı da bayır bucak yerlere, ücra köşelere attılar. Bu plan ve proje 5 katlı bir köy projesidir. Halbuki yan tarafımızda kameraman arkadaşlarım bir çevirsin görelim. TOKİ projesi vardır. 7-8 kata tekabül eden projedir.
Halk olarak bizler harita mühendisi Adil Dingiş ve Ömer Faruk Taşdemir'in bu işi yapmasını kesinlikle istemiyoruz. Çünkü bu şahıslara ve 12 Şubat Belediyesi'ne güvenimiz kalmamıştır. İmar uygulamasını istiyoruz. Ancak adil ve adaletli bir şekilde olmasından yanayız. Tüm siyasi yetkililerle görüştük ancak hiçbir sonuç elde edemedik. Bizler devletimizin ve milletimizin yanındayız. Sayın Cumhurbaşkanımız, ne olur sesimizi duy, bize yardım et.
Sayın Cumhurbaşkanımız, biz Ebedede gününden beri bu topraktayık. Kahramanmaraş KURTLAR köyündeyik. Doğduk, büyüdük, malımız diye içinde gezdik. Ama şimdi buraları kurda kuşa yem ediyorsunuz. Etmeyin, Allah rızası başkanım.
Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşımızın bir 28 dönüm arazisi vardı. Biz dedik ki harita mühendisine, biz tarla vermeyeceğiz, para vereceğiz. 28 dönüme bizden yaklaşık 1 trilyon 200 milyar para istedi Adil Bey. Mühendislik ücreti. Biz dedik ki ya 28 dönümden 1 trilyon 200 milyar kazanırsan 1800 dönümden ne kadar para vurursun?
Değerli arkadaşlar, bugün sizlerle buraya buluşmaya geldik. Ben önce kendimi sizlere bir tanıtayım. Benim adım Ünal Ateş. Aranızdan yakinen tanıştığım dostlarım, yurttaşlarımız, hemşehrilerim var. Cumhuriyet Halk Partisi 12 Şubat İlçe Başkanıyım. Yaklaşık 6 yıldan beri de bu görevi yapıyorum. Teşekkürler. Siz. 6 yıldan beri de Cumhuriyet Halk Partisi'nin 12 Şubat İlçe Başkanlığı'nı yapıyorum. Önsen'le, Kurtlar'la, Yeşilyurt'la, Kale'yle, Hartlap'la sağlam dostluklarımız, arkadaşlıklarımız var. Zaman zaman da sizleri burada ziyaret ediyorum. Köye geliyorum, muhtarımızı ziyaret ediyorum. Köy meydanında bulabildiğimiz arkadaşlarımızla sohbet ediyoruz. 2014 yılından beri bu bölgeye her geldiğimde, her gördüğüm yurttaşa söylediğim bir tek şey var. Aman ha aman, sakın ha sakın, bir metrekare yerinizi satmayın. Niye? Niye? 2014 yılında Büyükşehir Belediye Başkanı adayıydım Fatih Erkoç'un karşısında. Biz bir proje hazırladık o zaman. O proje şuydu. Mevcut olan organize sanayi Kavlaklı'dan ana yol girecek, iki köprüyle Kızılseki tarafına geçecekti. Sizin bu bölgeden Aksu Köprüsü'ne, oradan da Kapıçam'a bağlanacak. Burada yepyeni bir şehir oluşturulacaktı. Biz bu projenin yapılması için yıllardan beri iktidara, mevcut arkadaşlara bunu yapın, bunu yapın, bunu yapın diyoruz. Onlar da bize hep diyorlar ki zamanı var, zamanı var, zamanı var.
Biz acaba neyi bekliyorlar diye düşünüyorduk. Bugün gördük ki işte bu rantı bekliyorlarmış. Bu vurgunu bekliyorlarmış. Sizin mallarınızın bir kısmına el koymayı bekliyorlarmış. Şimdi arkadaşlar bize geldiklerinde dosyaları, evrakları, belgeleri incelediğimizde ben onlara da söyledim. Bizim derdimiz bağcıyı dövmek değil, bizim derdimiz üzüm yemek. Bizim derdimiz vatandaşın, yurttaşın hakkının gasp edilmemesi. Doğru işlemin yapılması, adaletli işlemin yapılması. Adaletten, doğruluktan ayrılmaması. Ama yapılan işlemleri gördüğümüz zaman işlemlerin çok da öyle rahmani olmadığını gördük. Bir kere ilk arkadaşımız buraya gelip sizlerden vekalet alırken size doğruyu söylememiş. Niye doğruyu söylememiş? DOP olarak %42 demiş ama resmi olarak devletin alacağı payın %42 olduğuna dair henüz daha bir meclis kararı yok. Peki sen neye göre %42 deyip vatandaşın elinden vekaletname alıyorsun?
7 ay önce bunu yaptı.
Yani bu doğru bir şey değil. Artı aldığı vekaletnamede kime ne vereceğini yazmamış. %3 Büyükşehir Belediyesi'ne hibe, %3 ilçe belediyesine hibe. Tamam kardeşim, devlet bizim devletimiz. Başımız gözümüz üstüne verelim. Ama yazmıyor. Sen yarın bir gün ibare olmadığı için bu aldığın %3'leri başka birine devredersen ki sizin verdiğiniz vekaletnamede alım satım yetkisini de siz o arkadaşa vermişsiniz. Ne olacak o zaman? Onu da geçtik. Bazı vekaletnamelerde metrekare yazmışlar. Totale vurduğunuz zaman hocam ifade etti. O %8 olması gereken pay %15'e kadar çıkıyor. Yani Avanta'dan sizden %7 daha malınızı almışlar, bir kenara koymuşlar. Bunlar doğru değil. Ve bu yapılan işlemlerin rahmani olmadığının en büyük göstergesi daha ortada fol yokken, yumurta yokken, hiçbir şey yokken ya adam almış sizden aldığı şunları bir sizden aldığı malı sanki kendi malıymış gibi bir başkasına satmış.
7 ay önce satmış adam.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Siz hangi yetkiyle kimin malını kime satıyorsunuz? Bunlar doğru şeyler değil arkadaşlar. Bunlar yanlış uygulamalar. Biz zaman zaman mevcut iktidardaki arkadaşları uyarıyoruz. Ben bugün buraya seçim için gelmedim. Sizden oy istemeye de gelmedim. Ben geçen hafta Göksu'nun Bozarmutlu köyünde Bozarmutlu'nun merasından çıkan suya AK Partili bir belediye meclis üyesi çökmüş. Kendi şahsi tarlasına götürüp köylünün içme suyunu kendi kullandığı için çağırdılar. Oraya da gittim.
Ben Tekir'de kanalizasyon açığa akıyor dediklerinde oraya da gittim. Ilıca'da yol yok, 25 yıldan beri bize söz veriyorlar, yolumuzu yapmıyorlar dediklerinde Ilıca'ya da gittim. Kurtlara da koşa koşa geldim. Çünkü ben hiçbir yurttaşımızın hakkının gasp edilmesine razılık gelmem. Ben eğer bir Maraş'ın evladı olarak, bir Maraş'ın çocuğu olarak bu topraklarda yaşıyorsam hemşerilerime zulmedilmesine göz yumamam. Çünkü siyaset yapıyorum. Dürüst siyaset yapmaya çalışıyorum. Dürüst siyasetinde tek bir geçerliliği vardır. Halkın hakkını savunacaksın, zenginin hakkını değil. Şimdi hazine arazilerine çöktüler biliyorsunuz. Bir tane hazine arazisi kalmadı. Sizin bu bölgede de birçok hazine arazisini hep birilerine verdiler. Hemen yanı başınızda bir Aksu Nehri akıyor. Zehir akıyor, simsiyah akıyor. Toprağınızı aldılar, suyunuzu kirlettiler. Şimdi tapulu mallarınıza çökmek istiyorlar. Buna izin vermeyin. Buna izin vermeyin. Sizin çoluğunuz çocuğunuz var. Yani onların buradaki topraklara ihtiyacı yok arkadaşlar. Hepsi en pahalı arabalara biniyorlar. En lüks evlerde yaşıyorlar. Yani biraz gözünüz doysun ya. Bırakın biraz da vatandaşın cebine bir şeyler girsin. Biraz da vatandaş bu olan şeylerden nasiplensin. Bu anlamda biz sizin heyetinize her anlamda destek vereceğiz. Teknik anlamda, mühendislik anlamında destek vereceğiz. Hukuki avukatlık anlamında da destek vereceğiz. Biz buradaki bir tek vatandaşımızın bir tek çakıl taşının zayi olmasına müsaade etmeyeceğiz. Ama sizden bir ricam var. Yine lütfen birlik olun. Bütünlük içerisinde hareket edin ve
Vekaletlerini çekme.
yapılan yanlışlığın iptali için önce o verdiğiniz vekaletlerinizi çekin. Buradan da Sayın 12 Şubat Belediyesi yetkililerine bir kez daha seslenmek istiyorum. Sayın yetkililer, derdimiz sizinle değil, şahıslarla değil, derdimiz Bağcı'yı dövmek değil, yine ifade ediyorum. Bu vatandaş bırakın kiminle çalışmak istiyorsa onunla çalışsın. Eğer sizin istediğiniz bu bölgede imar uygulaması yapmaksa hakkaniyetli, adil bir uygulamayı vatandaşımız kiminle çalışmak istiyorsa onunla çalışsın. Ya biraz da vatandaşın yüzü gülsün ya. Hep sizin mi yüzünüz gülecek? Yeter artık. Ben hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah hep birlikte bu adaletsizliğin önüne geçeceğiz. Buna dur diyeceğiz.
Sayın Cumhurbaşkanım, sayın arkadaşlar, eğer siyaset buysa böyle bir siyaset olmaz. Bu Kurtlar Mahallesi, ÖNSEN, Yeşilyurt mahalleleri AK Parti'nin bir kalesidir. Ben kendi köyümüz için söylüyorum. Bu köyün 900 seçmeninden en az 850 tanesi AK Parti'ye gidiyor. Biz bu AK Parti'ye boyumuzu verdiğimize rağmen bizden niye malımızı çalınıyor? Bizim tarlalarımızı alan talan ediyorlar. Biz kendilerine ifade ediyoruz ki bizim tapu nispetindeki yerlerimizi yol cephelerine getirin. Herkes ki burada kimse mağdur olmasın. Bizi lütfen dinleyin. Böyle bir siyaset olmaz. Biz bu mevcut olan iki tane harita mühendisini burada istemiyoruz. Buraya gelmesin. Gelmesin, gelmesin. Başka bir mühendis mi yok memlekette? Adamlar bizi kandırmaya çalışıyor ve kandırılmak biz. Bunu herkes duysun ve bilsin. Teşekkür ediyorum.
Yeşilyurt Mahallesi'ndeyiz. Yeşilyurt'tan Altınova'ya geçen ana yolun hemen sağ tarafındayız. Ben şöyle biraz kenara çekileyim de manzarayı görün. Böyle bir şey olamaz. Yani ben böyle bir şey hayatımda görmedim.
Süleymanlı yolu, Süleymanlı yolu.
Evet, yani böyle bir şey görmedim. ÖNSEN Köprüsü'nü yapacağız diye Yeşilyurt Mahallesi'nde bu kadar derinlikten harfiyat alınmış. Bu kadar harfiyat alınıp oraya çekilmiş. Ya böyle bir şey olamaz. Yani hemen yanı başımızda 5 metre ileride dere yatağı var. Çay gidiyor ve oradaki bütün su buraya dolmuş. Köylü vatandaşın söylediğine göre en az daha bu sudan 4-5 metre daha mı var? 10 metre daha bu suyun altında derinlik var. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir vicdansızlık olabilir mi? Yani buna kim izin veriyor? Nasıl izin veriyor? Anlamak mümkün değil. Yani gerçekten burada ciddi anlamda bir hem doğa felaketi yaşanıyor hem de oluşabilecek çok ciddi sıkıntılardan buna müsaade eden her kimse, Fen İşleri Müdürü, Belediye Başkanı, valilik kimse onlar sorumludur.
Mahallemizin muhtarı müsaade
Belediyelerin yapması gereken temel işler var. Yani bunlar yoldur, içme suyudur, kanalizasyondur. Bunlar belediyenin temel görevleri. Bunları yapmadınız diye size teşekkür etmemizi beklemeyeceksiniz. Bunlar sizin göreviniz. Ama siz görevinizi dahi yapmıyorsunuz. Üzerinize düşen görevinizi dahi ifa etmiyorsunuz. İşte Yeşilyurt'la Önsen'in arasında Araplı bölgesi var.
Araplar Mahallesi.
Araplı mahallemiz var. Hala daha altyapı yok. Kanalizasyon açığa akıyor. Böyle bir rezillik olabilir mi ya? Sene 2022. 2022 yılında şehre 13 kilometre hemen şehrin yanındaki bir mahallede kanalizasyon açığa akıyorsa siz bu belediyeciliği bilmiyorsunuz. Bırakın bilen insanlar gelsin yapsın. Yazık bu vatandaşa eziyet etmeyin.